Kur'an'a göre deniz ürünleri helaldir. Peygamberimiz de denizin suyu temiz, ölüsü dahi helaldir buyurmuştur. Öyleyse neden bazı hocalarımız midye helal değildir diyorlar? Bir de domuz balığı var. İmam Malik siz deniz, e, siz kendiniz buna domuz diyorsunuz demekle helal olduğunu anlatmaya çalışmıştır. Doğru olan nedir? Evet, İmam Malik, İmam Malik'e nispet ederler değil mi? Denizden babam çıksa yerim. Şafii'ye mi? Ha. Sen ben diyorum ki Şafilere diyorum ki sakın o evlat çocuklarınızın yanında denize girmeyin. Denizden babam çıksa yerim demiş ya. Şimdi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi gerçekten bu arkadaşımızın Muratcan'ın sorduğu gibi huve el bahru huve tahuru ma'uhu vel hillu meytetuhu. Deniz suyu temiz, ölüsü helal. Şimdi deniz denizden çıkan balıkların besmele ile kesilmesi şart olsa hamsi tutanlar <laughs> zaten kesemezler ki. <laughs> Yani o mümkün değil. Şimdi Peygamber Cenab-ı Hak da deniz avını diyor ki Allahü Teala uhille lekum saydul bahri ve ta'amuhu. Yani şey mi? Maide suresi miydi? Maide doksan altıncı ayet. yüz yirmi üçüncü sayfa. Uhille lekum saydul bahri ve ta'amuhu meta'an lekum ve lisseyyara. Sizin için ah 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 ah. Bu ayete ne mana vermişler ya Rabbi? Ne mana vermişler? Uhille lekum saydul bahri ve ta'amuhu. Sizin için denizin avı ve denizin yiyeceği helal kılınmıştır. Denizin avı ve denizin yiyeceği helal kılınmıştır. Denizin avı dediğimiz zaman o kaçan balıklar girer. Denizin yiyeceği dediğimiz zaman midyesi girer, işte hemen o deniz yosunu girer, bilmem ne artık neyse, yani avlamaya ihtiyaç olmadan toplayabildiğiniz şeyler girer. Fakat buraya ne mana vermişler bakın. Diyor ki hem size hem de yolculara fayda olmak üzere deniz avı yapmak ve onu yemek helal kılındı. Ya böyle bir şey yok kardeşim. İlla ayeti Hanefi mezhebine uydurmak için anlamını bozmanın bir anlamı yok.
Taamuhu onu yemek diyor. Niye taamu yemek? Kur'an-ı Kerim'de onun için hep ekele, ekil kelimesi kullanılır. Denizin avı ve denizin yiyeceği size helal kılınmıştır. Şimdi Hanefiler sadece kendileri tarafından rivayet edilen, o da ben bunu sadece Bedayü Sanayi'de gördüğümü hatırlıyorum. İşte denizin e, deniz avı helaldir, balık helaldir diye bir rivayet şey yapıyorlar. Huve semeku diye, yanlış aklımda kalmadıysa ama balık olduğunu kesin biliyorum. Kendileri tarafından rivayet edilen bir hadise dayanarak balık şeklinde olmayan deniz ürünlerinin helal olmadığını söylerler.
Uhillet lena meyteten hadisine dayanıyorlar. Es-semeku vel cerad, o semekli kayıtlandırmıştır diyorlar. O da mevkuf bir hadis.
Ha, uhillet lana meytetan.
Lena meyteten
Yok, o şeyde gördüğüm bu hadis değil.
esas buna dayanıyorlar.
Ha, bize iki ölü helal kılınmıştır.
O da semek
Es-semeku vel cerat. E, de, şey, balık ve çekirge.
çekirge.
Bu da tabii mevkuf bir hadis. Yani peygamberimize kadar ulaşmayan bir hadistir. Şimdi ama sahih hadisler ortada, ayet-i kerimeler ortada. Denizden, denizin avı da helal, denizin yiyeceği de helaldir. Ama babamız çıkarsa yiyemeyiz. Yani ona <laughs> o kalsın. Dolayısıyla midyesi de helaldir, diğer her şey de helaldir.